Yatırımcılar 57.225 işletmeye 16 milyar dolardan fazla bir destekleri olmuş ve toplamda istihdam ne kadar yaratılmış biliyor musunuz? Sadece 2009 yılı içerisinde ortalama 250 bin istihdam yaratılmış. Devlet bugün, kamu bugün bütün milli gelirini ayırsa bile 500 bin kişi az önce ifade ettiğim gibi işe yerleştirebiliyor. Melek yatırımcılar tek başına 250 bin istihdam yaratabilmiş.
Evet.
Daha bunun önemini takdir edersiniz.
Sayın Durmuş, süremiz kısıtlı, biraz çabucak geçmek istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki üniversitenin Elazığ'a katkısı tartışılabilir mi? Üniversite bir eğitim kurumu, üniversitenin Elazığ'a katkısı, ekonomik katkısı tartışılabilir mi efendim?
Sadece ekonomik değil. Bakınız aslında üniversitelerin kurulma amaçlarından bir tanesi de üniversiteler vizyondur.
Evet.
Yani o şehrin aydınlık geleceğidir. O şehre vizyon tutan ve o şehri geliştiren projeleriyle, fikirleriyle şehri değiştirip dönüştüren yegane kurumlarıdır. Bir şehre baktığınız zaman, aslında bir şehre baktığınız zaman, o şehri incelediğiniz zaman aslında o üniversitenin de o şehre ne kadar katkı yaptığını görebilirsiniz.
Evet,
Çünkü o şeyler, şehirler o üniversitelerin uygulama alanlarıdır.
evet efendim. Tabii ki bu konular birkaç dakikaya ya da birkaç saate sığdırılabilecek konular değil.
Evet.
Girişimci ve yatırımcıyı Elazığ'a çekmek için neler yapılmalı Sayın Durmuş?
Şimdi ben şunu geçen konferansta da şunu vurguladım. Dedim ki ilk önce şunu söyleyeyim, şunu konuşmak istiyorum. Elazığ'ın aslında kendisi de özellikle Sanayi Ticaret Odası da kendi melek yatırımcısını oluşturabilir. Yani Sanayi Ticaret Odası ne yapabilir? Bir melek yatırım kendi içine bir fon oluşturabilir, bir melek yatırım ağı oluşturabilir. Projeleriyle gidenleri destekleyebilir. Sonuçta melek yatırımcı dediğimizde hani ütopik bir şey değildir, yani bir kavram değildir. O da sizin bizim gibi bir insandır. Hani bunu burada yapılabilir. Şimdi biz de genel anlamda baktığımız zaman hep dışarıdan bir şey beklenir. Dışarıdan bir yatırımcı beklenir.
Evet.
Evet, yatırımcı dışarıdan gelir ama yatırımcı şunu görmek ister ilk önce. O şehirdeki insanların o şehre yatırımı ne olmuş? Yatırımcı bunu da görmek ister.
Ekonomiyi en çok etkileyen etken ne Sayın Durmuş, olumlu olarak değerlendirmek gerekirse?
Genel anlamda baktığımız zaman ekonomiyi etkileyen, bir yatırımcıyı etkileyen en önemli şey o ülkenin istikrarıdır. Ne kadar istikrarlı?
Hı hı.
Ekonomideki istikrar, siyasi istikrar. Çünkü bunlar ekonomiyi birebir etkiliyor. Bir ülkede istikrar yoksa o ülkeye bir şey yapamazsınız, yatırım yapamazsınız.
Evet, bir izleyicimiz demiş ki çok genç bir ekonomist gördük ekranlarda. Acaba var mı bir projesi?
Yani tabii projelerimiz var.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerde İstanbul Genç İş Adamları Derneği ile yapacağımız özellikle çeşitli çalışmalar var. Burada Daha çok işte bu projeleri değerlendirme bazında, genç arkadaşların fikirlerini de değerlendirme bazında çalışmalarımız var. İşte bu bağlamda da yine vatandaşlarımızı şöyle böyle bilgilendirmeyle eğer katkımız oluyorsa ne mutlu bize.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz programımıza renk kattığınız için. Ne yazık ki programımızın süresi çok fazla uzun değil. Gazetelerimize de yer vereceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim de burada hoş bir sohbet gerçekleştirdiğiniz için, programımıza renk kattığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, çok genç bir stratejist ağırladık. Güne başlarken programında Sayın Remzi Durmuş Beyefendi'yi ekonomi üzerine konuşmaya çalıştık. Süremiz el verdiğince efendim. Şimdi bir haber bandımız var. Haber bandımızı ekranlara getirelim. Daha sonra da kaldığımız yerden devam edelim.